Ee, anlat bakayım, niye canın sıkkın?
Yo, bir şey yok. Nereden çıktı?
Ne bileyim, böyle bir sessiz sakin gördüm seni. Dedim herhalde canını sıkan bir şey var, bir oturalım konuşalım dedim yani.
Ya yok bir şey baba, iyiyim. Buraya yeni geçiş yaptım ya, okula alışma süreci, yeni çevre. Böyle şeyler yani, başka bir şey yok.
Anladım. Tabii bir de anne olgusu var, değil mi? Böyle devamlı başının etini yiyor. Yok zengin olman lazım, yok rahat yaşaman lazım falan. Ha? Ne yapacaksın kızım işte? Ya bazen duymazdan geleceksin. Tabii şimdi zengin olmak, rahat yaşamak falan mühim, önemli yani. Ama işte hayat bundan ibaret değil. Ya işte nasıl anlatsam ki yani... Kimle mutlu oluyorsan, neyle mutlu oluyorsan onu yapmalısın. Çünkü öyle o mutluluğu böyle elinin tersiyle ittikten sonra çok pişmanlık yaşıyorsun ama işte ne fayda, insanın canı çok yanıyor yani.
Aslında sen çok şanslısın baba.
O niye?
E şimdiye kadar bak hayatta ne istiyorsan onu yaptın. İnsanlara yardım etmek istiyordun. Gittin Anadolu'ya, senelerce doktorluk yaptın. Kimseyi de dinlemedin. E senin yok mu yani hiç pişman olduğun bir şey?
Olmaz mı kızım ya? Olmaz mı yani? E her insanın vardır hayatında böyle büyük veya küçük mutlaka pişmanlıkları vardır yani. <clears throat> Oo, hadi hadi geç kalıyoruz, geç kalıyoruz. Kalkalım mı?
Tamam olur. Ben bir elimi yıkayayım geleyim.
Tamam, ben de hesabı isteyeyim. Hesap alabilir miyim? Hülya. Hülya!
Vedat. İnanamıyorum.
Vedat. Ama işte sakallar falan biraz yaşlandım tabii. Fakat sen hiç değişmemişsin.
Yok canım. Zaman ikimiz için de geçti, öyle değil mi?
Bir an seni görünce böyle gözlerime inanamadım. Dedim herhalde zihnim bana oyun oynuyor. Ee, doğru olup olmadığını görmek için koştum peşinden. İyi ki de koşmuşum.
Öyle mi? E, gördün işte. Hoşça kal.
Aa dur lütfen, lütfen. Yani bu kadar zamandan sonra söyleyeceğin tek kelime bu mu?
Ne söylememi bekliyorsun Vedat? E sen de söyledin ya işte bunca zaman sonra söylenenler ne işe yarar ki?
De olsun yani ne bileyim. Hani belki otururuz konuşuruz. <laughs> Herhalde bana ayıracak birkaç dakikan vardır.
Yapma ne olur Vedat. Bunun bir işe yaramayacağını ikimiz de biliyoruz.
Tamam. Git. Git tabii. Yalnız bu kadar zamandır aklımı kurcalayan tek şey var. Yaptıklarına değdi mi? Neden hiç haber vermeden gittin? Ha?
Bunca yıl sonra ne önemi var ki?
Var Hülya. Çok önemi var. Ben yıllarca kendime bu soruyu sordum. Ben ne yaptım dedim. Yani hiç değilse şimdi söyle. Neden beni terk ettin? Neden hiçbir şey söylemedin? Hülya ben ne yaptım sana? Sen beni tabii terk edip gittikten sonra ben aramızda olanları düşündüm. Hatayı hep kendimde aradım durdum. Seni kıran neydi ki sen böyle bir şey yaptın?
Vedat, bunca zaman sonra bir anlamı olmadığını görmüyor musun? Sadece öyle olması gerekti. Kendini suçlamaktan vazgeç artık. Aramızda yaşananların bir geleceği yoktu. Bir süre sonra ikimiz de çok acı çekecektik.
Peki. Ankara'ya ne zaman geldin?
Ankara'da değilim ki ben. Kayseri'deyim hala. Bir ufak işim var, onu halledip hemen döneceğim. Zaten geç kalıyorum. Gitsem iyi olacak. Hoşça kal.
Git.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.